Onlar Semûd kavmiydi.
Dağları oyarak saray yapan, gücüyle övünen kibirli bir halk ama kalpleri kupkuruydu. Allah içlerinden Salih'i gönderdi. Onlara sabrı, merhameti, doğru yolu anlattı. Ama onlar meydan okudular. Eğer peygambersen şu kayadan bir deve çıkar. Ve Allah diledi. Kaya yarıldı. Dağ gibi devasa bir dişi deve çıktı. Apaçık bir mucize. Salih dedi ki, bu Allah'ın devesidir. Ona dokunmayın. Sonra şu uyarıyı yaptı. Bir gün su onun, bir gün sizindir. Çünkü o mucize deve su içeceği gün kuyunun tüm suyunu tek başına tüketiyor. Ama aynı gün bütün kavme yetecek kadar süt veriyordu. Bir gün su deveye, bir gün kavme. Bu ilahi bir dengeydi. Ama kibir, nimeti bile yük görür. Kavmin azgınları gizlice toplandı.
Sinsi bir plan kurdular.
Ve bir sabah Allah'ın mucizesi olan o deve haince öldürüldü. Salih kavmin karşısına çıktı. Artık 3 gün daha yaşayın, sonra helak olacaksınız. Ve alametler başladı. Birinci gün yüzleri sarardı, ikinci gün kızardı,
üçüncü gün kapkara oldu.
Sonunda gökyüzü gürledi, yer titredi, Semûd kavmi tek bir çığlıkla yok edildi. Bu olay Hud suresinde şöyle anlatılır. Derken o korkunç çığlık onları yakalayıverdi ve yurtlarında dizüstü çöküp kaldılar. Kaliteli içeriklerin devamı için sayfamı ziyaret etmeyi, abone olmayı unutmayın.